Siyaset Öğreniyorum. Gün 51, Ders 83, 26 Ağustos 2018. Efendim bunlara din diyorlar, bunları kandırıyorlar, böyle şey mi olur? Olmaz. Ama sana da Atatürk dediler diye başka hiçbir özelliğine bakmadan koşuyorsun. Sana da sol dediler diye başka hiçbir özelliğine bakmadan koşuyorsun. Demek ki sloganların, simgelerin, kişilerin peşinde değil, genel olarak düşüncelerin peşinde koşmak lazım. 5 tane argüman veriyorlar, onu dillendirip duruyorsun. İlkini diyorsun gerçeklerle çürütüyorum. Geçiyorsun ikincisine, onu da çürüttük. Geç 3, 4, 5. En sonunda argüman kalmayınca saldırı, hakaret. Gerek yok, sen de adam ol. Gerçeklerden ve doğrulardan yana ol. Bir şey söylerken kendi fikrin mi yoksa sana empoze edilmiş fikir mi? İyi düşün. Bunun da kolayı aç sanal alem, bak senin dediğini 5 milyon kişi diyor. Demek ki senin fikrin değil. Kakalamışlar. Yazık. Ha bu arada garip bir durum, hiç kusura bakma. Ahlaklıyım, düzgünüm, onurluyum, dik duruşluyum, eğitimliyim diye özür dileyecek halim yok. Hamiş, daha dur çok birikti, ara ara fena gerçek yazacağım, kanına dokunacak, saldıracaksın. Ne hikmetse insanlar bilinen argümanları duymak istiyor. Sen başka bir şey, bir gerçek söylersen beyni gıdıklanıyor, kafa bulanıyor, lafın biri bir tarafına batıyor, başlıyor saldırmaya.